Merhaba arkadaşlar, Bintuğ Çetin Videoları kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda Windows nasıl cracklenir onu göstereceğim. Windows cracklemek için videonun açıklama kısmında vermiş olduğum dosya TC yolu ile şu Windows crack RAR şeklinde olan dosyamızı sağ tıklayıp klasörle çıkart diyerek tıklıyorsunuz. Ve size böyle bir klasör geliyor. Bu klasörün içine giriyorsunuz. Beni oku kısmından okuyabilirsiniz. Burada kanalımıza gösteriyor. LDR dosyasına girdiğinizde öncelikle LDR'yi de sağ tıklayıp klasörle çıkart diyorsunuz. Ve LDR diye klasör çıkıyor. Ona giriyorsunuz. Ve alt 2.2.2'ye giriyorsunuz. Sonra burada Windows Loader oluyor. Bunlar readme. Bunu okumasanız da olur. Case'e. Ya bunları hiç dokunmayın. Windows Loader'a çift tıklıyorsunuz. Burada gelen evet diyorsunuz. Birazcık uzun sürebilir. Evet, dosya gelince ben videoyu başlatacağım. Şimdi duruyorum. Durduruyorum. Evet, durdurmaya gerek kalmadı, geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada status licensed, yani benim bilgisayarım lisanslı diyor. Sizde burada farklı bir şey yazabilir. Burada Optifine'ı install'a tıklayarak size Windows'unuzu crackleyebilir. Evet. Şimdi burada bekliyorsunuz. Azıcık uzun sürebilir. Geldikten sonra videoyu devam ettireceğim. Evet, benim bilgisayarım lisanslı olduğu için error verdi ama sizde error vermeyecektir. Bu dosya aynı zamanda formattan sonraki programlar da dosyasının içinde de vardır. Evet, Windows Loader'a girdikten sonra size install'a tıklayın ve sonra size yeniden başlat sekmesi gelecektir. Yani uyarısı gibi bir şey gelecektir. Ona şimdi yeniden başlat diyerek bilgisayarınız yeniden başlatıldıktan sonra bilgisayarınız cracklenmiş oluyor. Orijinal oluyor. Evet, bu videomuz da bu kadardır. Videonun açıklama kısmında bu dosyayı indirebilirsiniz. Dosya dosya.tc yolu ile sizlerle indirilecektir. Dosya TC ile paylaşılacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.